Saçıma bak ama. Yani olduğu kadar. Neyse. Hadi geçelim. Herkese yeni bir videodan ve özellikle de yeni bir arka plandan merhaba. Şu anda gerçekten hiçbir videoma ya, ya iki üç yorum yapıyorsunuz gerçekten. Şu anki videomu gerçekten yorum istiyorum. İlk olarak şunun için. Birincisi, şu anki bu arka plan ve görüntüyü beğendiniz mi? Lütfen beğenin çünkü başka hiçbir <laughs> şansım yok yani. Ya hep ya hiç. Ya böyle ya hiç gerçekten. Ama benim hoşuma gitti. Daha böyle sıcak bir ortam oldu. Ee, böyle arkaya lava lambamı yaktım. İşte arka fon bilmem ne. Arkaya bir şeyler daha ekleyebilirim bu arada ki ekleyeceğim zaten. Şuradan <laughs> ceketlerim. Bunları yapacak bir şeyim yoktu falan filan. Neyse, çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Videonun başlığını ve kapağını anladığınız üzere bugün sizlerle iki bin yirmide hangi hedefleri gerçekleştirmişim ve yeni iki bin yirmi bir hedeflerini de sizlerle konuşacağız. Şöyle ufak bir kağıda aklıma geldikçe böyle notlarını almıştım. Yani gelişi güzel, onları okuyacağım sizlere ama önce şu deftere, bu defteri iki bin yirminin başından beri tutuyorum. Ee, bunu inceleyeceğiz sizlere. Umarım keyifli izleyeceğiniz bir video olur. O halde hepinize şimdiden iyi seyirler. Ee, evet, ilk olarak şu videoya gelmek istiyorum. Bu benim iki bin yirmi hedeflerim. Ee, bu bayağı bir yıldır benimle bu defter ve şey, e, atıyorum işte dizi, film, kitap ne okuduysam, ne şey yaptıysam bunun üstüne yazdım. İlk olarak başlayalım. Şimdi şöyle, e, hedeflerimde, e, şunu demişim. Şu sırayla gideyim. Kaç hedef koyduğumu söyleyeyim ve kaçını yaptığımı söyleyeyim. beş kitap hedefi koymuşum. Yine kendini tanıdığın bir yıl olmuş Berkay. beş kitap hedefi koymuşum. Kaç tane okumuşum peki? Şöyle gösteriyorum. Burada iki tane var. üç, dört tane. Tabii dört tane okudum. İkisini yazmamışım. dört tane okumuşum kitap. Yine hedefimi gerçekleştirememişim. Ee, bununla ilgili söyleyeceğim bir şeyler var ama bunu iki bin yirmi bir hedeflerinde açıklayacağım. O yüzden şimdilik burayı geçiyorum. Hiç uzatmak istemiyorum çünkü. Ee, beş hedef demişim. dört tane yapabilmişim. Diziye beş tane demişim. Ee, çünkü kendimi tanıdığımı düşünmüşüm ama izlediğim diziler Unorthodox, Aşk yüz bir, Atiye, Ratched, Yuri on Ice. Bu yıl animeye başladığım bir gün de oldu. Bir gün ne ya? Yıl oldu. Ee, Emily in Paris izledim. altı. Aynen aynen izledim. yedi. Ee, American Horror Story Camp Redwood izledim. sekiz. Ee, şunları da sayabilirim sanırım. Şu anda, e, Banana Fish izliyorum. Bitirmedim ama bitireceğim. İzliyorum. Onu sayabilirim. Ee, ondan sonra bir de şey, e, Doktor Foster Sadakatsiz'in yabancı versiyonunu izledim. Sadakatsiz izledim ve Kırmızı Oda izledim. Yani totalde on iki. Hadi bir tane de unuttuğum on üç dizi falan izlemişim. Kendimi şaşırdım çünkü ben normalde dizi çok izleyemediğimi düşünüyordum ama bu yıl öyle olmamış gerçekten. beş demişim, on iki tane, hadi yuvarlayın, unuttuğum da vardır. on üç tane dizi izlemişim bu yıl. Süper. Filme yirmi demişim. Yani Ne salakça bir şey. X-Men Dark Phoenix izlemişim. Pitch Perfect üç izlemişim. İzlediğim filmlere bak. Adı çıkmış Easy A. Çeviriye gel. E, Cinayet Süsü'nü izlemişim. Ondan sonra Ölümlü Dünya'yı izlemişim. Breakfast Club izlemişim. Ocean's eight izlemişim. Başka da hiçbir şey izlememişim. Evet, e, filmlerin birbirinden <laughs> alakasızlığı beni benden aldı gerçekten ama bu çok normal. Buna da bir sonraki e, şeyde geleceğim. iki bin yirmi bir hedeflerimde geleceğim. Direkt geçiyorum. Yurt dışı demişim. Yani rüya defteri demişim. Yapmadım hiçbir şekilde. Bir kere bile yapmadım rüya defteri. Es geç. Yeni bir dil demişim. Aslında yeni bir dil, e, birkaç bir şeylere başlamıştım. İspanyolcaya falan başlamıştım. Fransızcaya başlamıştım ama e, tabii ki pro olamadım ama bence bunu sayabiliriz sanırım. Yani evet. Evet, sanırım bunu sayabilirim. Yeni bir dil. Spor yaptım ama yani yaptım. Yani sonuçta spor demişim. Yani yaptım. Yaptım. Tabii yaptım. Ee, ve dans demişim. Dansla ilgili de dansı direkt sayayım. Çünkü dansı yaptım. Dans kursuna gittim. Ee, bu hedeflerimi koyarken dans kursuna gidiyor muydum hatırlamıyorum ama hani dans kursuna başladık suyla beraber. Fakat e, hepinizin bildiği üzere korona çıkınca e, dans da yalan oldu. Dans zaten kapandı ilk başta. Sonradan açıldı ama etraf hala böyleydi ve hiç güvenemedim. Çünkü e, hip hop dansı yapıyorduk ve e, kapalı bir alanda deli gibi nefes alışverişi, terliyorsun ediyorsun. O çok sıkıntılı bir ortamdı bence. O yüzden bir daha da başlama cesareti bulamadım ama e, hani şu olaylar düzeldiği an e, içimde ukde ama benden kaynaklı bir şey olmadığı için şey yapmayacağım. E, çok fazla takılmıyorum o kısmı. Gerçekten elimde olan sebeplerle ama düzeldiği an tekrar başlıyorum. iki bin yirmi bir hedeflerime koymadım çünkü düzelir düzelmez bilmiyorum. Benim elimde olan bir şey ama düzeldiği an hedeflerime koymasam bile eğer umarım iki bin yirmi birde bu işler düzelirse direkt başlayacağım. Ee, ve hedeflerim bu kadar. İşte şu anda o zaman şöyle bir şey yapalım. Kitap beş demişim, geçememişim. Diziye beş demişim, on beş, pardon on üç izledim. Bir tane geçmişim. Filme yirmi demişim. Kaç izlemişim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane izlemişim. Es geç, yurt dışı, <laughs> rüya defterini zaten dans, spor, yeni dil, dizi yapmışım sadece hedeflerim arasında. Neyse, iki bin yirmide böyle bir yıl oldu. iki bin yirmi, iki bin yirminin nasıl geçtiğini ve nasıl olduğu hakkında çok da konuşmak istemiyorum. iki bin yirmi hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum ve geçiyorum hemen iki bin yirmi bir hedeflerime. İlk hedefimle başlıyorum. Direktman hızlı, zaten çok uzun şey yapmayacağım. Tabii hakkında konuşacağım ama kitaba beş dedim. Neden yine beş dedim kitaba? Yani öncekinde de dört yaptım. Niye şimdi beş dedim? Çünkü şöyle, bunu zaten önceki videomda da belki söylemişimdir, hatırlamıyorum ama ay ne gıcırdadın be, öf. Heh. Ee, ben sınav dönemimde kitap okuyamıyorum. Çünkü her seferinde çok yanlış bir şey ve ama elimde olan bir şey değil. Hep şu ikileme giriyorum. Kitap okuyacağım, üf, kitap okuyacağım gittik ki edebiyat çalış. Kitap okuyacağım gittik şuna çalış, şuna çalış derken yapamıyorum. Yani elimde olan bir şey değil. Normal bir zaman olsa belki yaparım ama Bu sınav esnasında, sınav senesinde ben pek beceremiyorum onu maalesef. O yüzden yine çok fazla kaşınmayayım dedim. beş koydum ama okuyayım, otuz okuyayım yani ama minimum beş koydum. Diziyi on üç yapınca ve hiç beklenmedi ve hiç özel bir çaba sarf etmediğim halde on üç yapınca bu sefer diziye beş değil yirmi dedim. Çünkü şunu da birazcık düşündüm. Şimdi zaten izleyeceğim iki üç hatta belki dört tane daha dizi var kafamda. Bir de e şimdi ne bileyim Exxen geliyor. Yeni platformlar geliyor. Merak ettiğim diziler var. İşte ne bileyim Netflix'e yeni bir şeyler gelecek. Bir şeylerin yeni sezonu gelecek. Ben yeni bir şey illaki başlayacağım. O yüzden hani hiç beklemediğim, ummadığım yılda beş yazıp on üç yapmışken dedim ki bu yılda hadi yirmi olsun dedim. O yüzden diziye yirmi yaptım. yirmi tane dizi izleyeceğim. E, filme yirmi yaptım. Filmi e, yapmıştım. Filmi ona indirdim. on tane film izleyeceğim. Neden? Çünkü ben film izleyemiyorum. Bu benim arkadaşlarımla da olan bir şey. Çok alakasız bir şey ama mesela e, bir diziye başlayayım ve bir dizi on bölüm olsun ve bir bölümü kırk dakika olsun ama ben onun beş bölümünü bir anda izleyeyim ama bir buçuk saatlik film izleyemiyorum. Yok denedim. Oturdum başına. Anam geçmeyecek, geçmeyecek. Çünkü hani bir buçuk saatlik dizi gibi hani tam anlatamıyorum ama böyle hani e, bir sezonu on bölümden bir bölümünün kırk dakika olan diziler okey ama bir buçuk saatlik film no. Direkt no. Yok izleyemiyorum yani o yüzden belki hiç kaşınma. Bunda hani hiç de izlememezlik yapmam ama e, yirmi kadar da abartma. Hadi buna on de dedim. O yüzden filme on verdim. Daha sonra hani bu koymak için koymak istedim. Rüya defterini yine ekledim. Aslında çok güzel bir şey. Çünkü hani rüya defteri de işte uyanıyorsunuz ve o gün gördüğünüz rüya hakkında şöyle bir işte ne gördüğünüzü yazıyorsunuz aslında. Bunu yapmak istiyorum. Öyle bir yazdım, yaparım, yapmam bilmiyorum ki. Hani her zaman her gün işte uyanayım yazayım da değil. Mesela atıyorum haftada bir hani o an neyin etkisine kaldıysam, rüyamı hatırlıyorsam onları, çünkü her uyandığımızda da rüyamızı hatırlamıyoruz. Ya da uyandıktan sonra yazma evresine geçene kadar o rüya kafamızdan siliniyor. O yüzden onu çok fazla şey tutmadım. Siz söyleyin. Ee, hani yazdım öyle yaparsam e, güzel bir şey. Ben severim öyle şeyleri. Umarım yaparım. Yine yeni bir dil yazdım. Bu da işte geçen çalıştığım dilin üstüne katmak olsun. Yani illa ki yaparım. Dil benim hayatımın olmazsa olmazı, bir şekilde karşıma çıkıyor sürekli. Ben de çok seviyorum dil öğrenmeyi. Kendi kendime benim için hobi gibi yani boş zamanında yaptığım eğlenceli bir şeymiş gibi. O yüzden yeni bir dil yine ekledim. Bir şeyler yapmaya çalıştım. İşte İspanyolca'da Fransızca yapmıştım. Bu yıl belki onları devam ederim. Belki kendimce yeni bir dil bulurum. Hiç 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 bilmiyorum ama yine bunu da eklemek istedim. Daha sonra düzenli ajanda. Bunu e, kendime ekstra yazdım. Bu aslında istediğim bir şey. Benim için zor bir şey değil ama ben hep ajandaları aldıktan sonra belli bir süre sonra kullanmamaya başlıyorum. Benim hep ajandam, gerçi geçen yılı saymıyorum. Yani iki bin yirmiyi saymıyorum. iki bin on dokuzda yaptım bunu. iki bin yirmide çok güzel idare ettiriyordum ama e, korona çıktı. E, ben Mart'tan itibaren her gün evdeyim. O ajandaya ne yazacağım? Yazacak bir şey bulamamaya bulamamaya derken arada üç dört ay geçti. Çok ara girince ben de tekrar başlamadım ona. E, yeni bir ajanda aldım. Daha sonra yeni bir ajanda aldım ve onları düzenli bir şekilde başlayacağım. Düzenli ajandamı tuttuktan sonra bir de ne yazmışım ben? Düzenli ders.
Ee, bunu bu geçtiğimiz bir buçuk iki haftada güzel oturttum ve şu anda da güzel gidiyor aslında. Sadece yılbaşı falan filan araya girdiği için bir tık bozulacak ama hani yine toparlayamayacağım bir şeydir. O yüzden e, düzenli ders de ekledim ve inanılmaz seviyorum. Gerçekten düzen hayatımda olmaz, olmazsa olmaz şeylerden biri. O yüzden bir şey düzenliyse benim için okey oluyor. O yüzden dersi de bir şekilde düzene sokup seve seve yapacağım. Neyse. Daha sonra e, vücut değişimi yazmışım. Aslında normalde kilo vermek yazacaktım ilk akla gelen ama kilo vermek de değil benim istediğim şey. Yani şöyle, şu anki olduğum kilodan aslında hoşnutsuz değilim ama kilo vermek dedi. Sadece şöyle, gelecekteki Berkay'a sesleniyorum buradan. Şu anki vücut tipini ve şu an ileriki yıllarda neyi, nasıl bir vücut tipi istediğini biliyorsun. O yüzden bir sonraki yılda bu ikisini karşılaştır ve başarmış mısın, başaramamış mısın? Bunu hesaba katarak okey ya da not okey ver. Yani en iyi böyle ifade. Çünkü vücut değişim yazdım ama hani işte ne bileyim bir tık daha fit olma, işte sporla kendini çeki düzen ver falan, bundan bahsediyorum. Yani genel kilo vermekten bahsetmiyorum. Neyse, ben anladım. Siz de anlamışsınızdır. Ee, daha sonra çok e, geçen yıllarda koymadığım bir hedef koydum. Bu sefer koy, bu yıl koymak istedim. Çünkü üniversite. Üniversite hedefini de koymak istedim. Bununla ilgili söyleyecek bir şeyim yok. Şu üniversite olsun, bu bölüm, şu üniversite, şu bilmem ne falan filan diye. Bu konuda çok fazla e, tercih listem dolu. E, her daldan bir şeyler olabilir. Daha henüz ben bile karar vermedim. Hatta çok alakasız, ben deli gibi bölüm araştıran ben. Dün iki tane yeni bölüm daha buldum ve bana uygun bölümlerdi ve birazcık böyle bir cebe attım. Onları da mesela araştırıp bakacağım ne oldu. Neler. Sürekli yeni bir şeyler öğreniyorum. O yüzden ben de tam karar vermiş değilim ama genel olarak üniversite yazıyorum. iki bin yirmi bir hedeflerim arasında üniversite var. Ee, daha sonra şöyle bir şey eklemişim. YouTube'la alakalı minik bir şey ekledim. Zaten YouTube'da bunun dışında bir şey ekleyemem herhalde sanırım. Şu anda e, bu videoyu izlediğiniz zaman bir sıkıntı olmazsa üç yüz doksan beş abonemiz. üç yüz doksan beş bin diyecektim. üç yüz doksan beş abonemiz var ve ben onu yuvarlayıp dört yüz dedim ve dedim ki iki bin yirmi bir yılında da hani iki yüz abone de yapamayacak mıyım yani deyip altı yüz abone dedim. iki bin yirmi bir yılında da çok uçmak istemedim çünkü gidişatı çok iyi bilmiyorum. Ee, ben dedim hadi çok minimumda tutmayayım, çok da maksimuma çıkarmayayım. Hani o iki bin yirmi birde bin abone olacağım falan demeyeyim ama bir tık da altta tutayım diyerek altı yüz abone dedim. iki yüz de yapabilirim bence. Ee, daha sonra ne yazmışım? Charlie Chaplin serisi yazmışım. Ben Charlie Chaplin'in e, işte kaç, iki, üç, dört filmini falan izledim. Ama hepsini izlemek istiyorum. İzlemediğim birkaç tane daha var. Ee, o yüzden yani genel olarak işte izlediklerim, belki izlediklerimi tekrar izlemek babında bütün Charlie Chaplin serisinin hepsini izlemek istiyorum. Ama bunu mesela izlediğim on filmden sayar mıyım bilmiyorum. Tamam hani film ama e, onları bir de oradan tutarsam zaten Neredeyse tamamı doluyor. O yüzden on filmin dışında tutarak Charlie Chaplin serisi de izleyeceğim. Daha sonra Instagram'ım hakkında bir şeyler yazdım. Instagram'ımı böyle bir e, geçen yılın başında tema yapmıştım. Böyle kenarları çerçeveli bir şeyler falan filan yapmıştım. Ondan pek hoşnut değil gibiyim. Çünkü kenarı çer-, beyaz çerçeveli Instagram so iki bin on iki iki bin on üç. O zaman Instagram var mıydı? Çok eskilerde kalma. E, o yüzden böyle kendi profilime bakınca böyle bir hoşnut olmuyorum açıkçası. Ona bir şeyler bulup Ocak itibariyle o şekilde ilerlemek istiyorum. Çok kasmayacağım ama en azından bir de aktiflik demişim. Yani Instagram'da çok aktif değilim. İşte bir post atmışım mesela, Ağustos'ta atmışım en son falan. Story'de çok fazla atamıyorum. Yani atıyorum da başka yerden atıyorum. Ee, o yüzden bu Instagram'ıma da hani aşağıda linki olan, takip etmeniz gereken <laughs> Instagram'a da artık, e, ağırlık verip işte daha fazla aktiflik gösterip yeni bir tema demeyeceğim. Kendimce bir şeyler yapacağım yani. Onu da eklemek istedim. Daha sonra ne demişim? Tembelliği azalt. Bu, ıı, aslında bütün ailemin <laughs> benden istediği bir şey ama şu şekilde tembelliği azalt. Ee, bunu da nasıl anlatacağım bilmiyorum. Kendimce, kendime göre çok tembelliklerim var. Onları azaltmak ama bunu dinlendirebileceğim bir örnek yok şu anda. İşte bir şeyleri ertelemek mesela. Çoğu şeyi erteliyorum. Ertelememem lazım. Mesela bu da yeni bir şey olabilir. Erteleme, yapma. Ee, bir de çok fazla tembellik yapma diyeceğim bu sanırım. Bunun ekstra bir şey katamam herhalde. Neyse ve son kısma geliyorum. Artık çok sıkmayacağım size. Ee, kendine her ay hediye al. Bu tamamen şey değil. Ee, işte, e, nasıl diyeyim? Git kendine işte bin liralık bir şey al. Git kendine beş yüz liralık bir şey al değil. Hayır, mesela çok sallıyorum. Çok basit bir örnek vereceğim. Aa, şu kazak mesela. Şubat ayında bu kazağı gördüm. E, ama çok sallıyorum mesela. Normal işte şu kazağı ben sallıyorum elli lira verdiysem bu kazak yüz lira mesela. Çok örnek veriyorum, oran olarak sallıyorum. Öyle olduğu için mesela diyeceğim kendi kendime ya hani bu ayki hediyem olsun deyip kendime bunu alacağım. Ama mesela bir daha <laughs> bir daha kendime bir şey alacağım demek istemiyorum. Hani anladınız mı? Hani o yani <laughs> hani <laughs> nasıl anlatacağım bilemedim. Ya anla işte her ay kendim o ay içinde kendime tek bir şey alacağım değil de kendime bir tane hediye alacağım. Mesela çok istediğim bir şey vardır. Ama bu aylık kendi bu aylık bu aylık bu aylık kendime hediye olsun diye onları alacağım. Onları da aldıkça böyle kenara ya fotoğraflayacağım ya da böyle not defterim. Şunu zaten iki bin yirmide kullandım. Zaten çok bir şeyini kullanmadım. Gerçekten üç sayfasını falan kullanmışım. iki bin yirmi biri not edip güzelce bundan devam edeceğim. Buraya da yazıyor olacağım ki seneye yine bu yılki gibi yaptık mı yapmadık mı o şekilde öğrenirim. Evet, benim videom bu kadardı. iki bin yirmi hedeflerime baktık. Ee, çoğundan azını yapmışım gerçekten. Bakalım iki bin yirmi bir nasıl geçecek. Her şeyden önemli. Umarım hedeflerimi gerçekleştirebildiğim ve umarım sıkıntısız, sorunsuz bir yıl olur. Her şey çok çok güzel olur. Hepimiz sağlıkla hayatımıza devam ederiz. Normalleşiriz ve gerçekten şey bile okeyim artık. Normalleşelim ama maske zorunlu olsun mesela. Yani anlatabiliyor muyum? Yani dışarı çıkalım, birbirimize vakit geçirelim ama hani bu virüs bir anda yok olmayacak tabii ki. Bu çok büyük bir mucize olur ama Elimizden geldiğince onu yok edelim ki eski halimize geri dönelim. iki bin yirmi birden tek istediğim bu. Daha başka hiçbir felaket olmasın. Hiçbir felaket. Yani bu yıl hepsine yetti gerçekten. Ee, ve sanırım eklemek istediğim, e, çok şey var ama <laughs> çok çok uzayacak video. O yüzden burada kapatıyorum. Bir sıkıntı olmazsa bu akşam gece <laughs> editleyip sizlere yarın bu videoyu açmayı düşünüyorum. Bu da iki bin yirminin son videosu olmuş oldu. Ee, bakalım iki bin yirmi bir ile alakalı işte ders günlükleri bilmem ne, onlarla ilgili de yeniliklerim var mesela. Bu bir hedef değil tabii ki ama, e, yapmak istediğim yenilikler falan filan var. Onların hepsini iki bin yirmi bire sakladım. Çünkü zaten vakit yok başka. Ee, öyle. Bu da iki bin yirminin dediğim gibi son videosu olsun. Umarım güzel, keyifli, sağlıklı geçireceğiniz bir yıl olur. Hepinize şimdiden iyi seyirler diyecektim ya, alışkanlık olmuş. İyi yıllar diliyorum ve videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.